Merhaba sevgili seyircilerim. Bugün farklı bir e, tür video çekeceğim. E, bir e, analiz yapacağız. Yapay zekaya William Golding'in Sineklerin Tanrısı adlı eserini analiz etmesini istedim. E, o da gayet güzel yaptı. Bunu okuyalım, öğrenelim. Elbette dedi öncelikle yapay zeka. Sineklerin Tanrısı orijinal adıyla Lord of the Flies. William Golding'in bin dokuz yüz elli dört yılında yayınlanan bir romanıdır. Bu roman çok önemli sevgili seyircilerim. Bunu, e, bunun videosunu yapmamak olmazdı. Her, herkesin bu e, kitabı okuması gerekiyor. Ben de bunun için bir e, tür e, demo hazırlamış oldum. Eser, insan doğası, toplum düzeni ve kültürel değerlerin çöküşü üzerine derinlemesine bir inceleme sunar. Kitap, bir grup İngiliz okulundan yeni ayrılmış çocuğun ıssız bir adada hayatta kalmaya çalışırken hızla yıkıcı bir toplumsal düzenin ortaya çıkmasını anlatır. Evet, e, gerçek dünyada da böyle değil midir sevgili seyircilerim? Yani e, bir ütopya e, hayaliyle yola çıkan pek çok topluluğun, toplumun, kabilenin sonu yıkım olmuştur. E, William Golding de, yani yazar da bu kitapta onun bir minyatür versiyonunu, e, tarihin bir özetini sunmaya çalışmış. İnsanlık tarihini, uygarlık tarihini. Romanın ana temaları ve analizleri şu şekilde özetlenebilir. bir. İnsan doğası ve yıkıcı içgüdüler. Kitap, insanların doğasında var olan barbarlık ve ilkel içgüdüler üzerine derin bir sorgulama yapar. Başlangıçta çocuklar bir topluluk kurmak ve düzeni sağlamak için çabalarlar. Ancak zamanla toplumdan uzaklaştıkça vahşilik ve egoları ön plana çıkar. Golding bu süreçle birlikte insanın medeni toplumun sınırlarından nasıl hızla çıkıp içindeki karanlık yönlere nasıl teslim olabileceğini gösterir. Evet, hepimizin içinin bir karanlığı var. Şey, Carl Gustav Jung'un dediği gibi bu karanlık e, gölge diye tabir edilen yer yıkıcı bir e, yetimiz olabilir ama aynı zamanda onu aydınlık tarafımıza bütünleştirdiğimizde de biz biz oluruz. İçinde bulunduğumuz dünyaya harika bir şekilde entegre oluruz. Ama pek çok insan bunu günümüzde yapamıyor. İki, toplum düzeni ve kaos. Eserin başındaki düzenin sembolize edilen liderlik ve yönetim çabaları, örneğin Ralph'in liderliği, çok kısa sürede çöker. Bu, Golding'in medeniyetin çok kırılgan olduğuna dair bir eleştirisidir. Birçok karakterin, özellikle Jack'in gücü elde ettikçe toplumun kaosa sürüklenmesine öncülük etmesi, insanlık tarihindeki benzer dönüşümleri, örneğin totaliter rejimlerin yükselişini anımsatır.
üç. Liderlik ve iktidar. Ralph ve Jack arasındaki güç mücadelesi, liderlik anlayışları ve bu anlayışların farklı sonuçlar doğurması romanın temel çatışmalarından biridir. Ralph, demokratik bir liderlik anlayışına sahipken Jack daha otoriter ve baskıcı bir yol izler. Bu çatışma farklı liderlik tarzlarının ne gibi sonuçlara yol açabileceğini ve iktidarın insana nasıl bir yozlaşma getirebileceğini gösterir. Sembolizm. dört. Sineklerin Tanrısı. Romanın başındaki sinekler, özellikle sineklerin tanrısı olarak adlandırılan domuzbaşı, insanların içindeki barbarca içgüdüleri, vahşiliği ve toplumdan uzaklaştıkça ortaya çıkan yıkımı simgeler. İnce cam. Ralph'in kullandığı ve bir liderlik sembolü olarak işlev gören incelikli cam, konsantrasyon aracı ve bu camın parçalanması düzenin bozulduğuna ve toplumun çöküşüne delalet eder. Alevler. Alevler medeniyetin bir sembolüdür ve adadaki çocukların hayatta kalma mücadelesini sembolize eder. Ancak bu alevlerin zamanla vahşiliğe dönüşmesi toplumun içindeki karanlık yönlerin gün yüzüne çıkmasını simgeler. beş. İyi ve kötü. Golding'in romanı iyi ve kötü arasındaki çizgiyi net bir şekilde çizmiyor. Bunun yerine insanların içindeki karanlık yanları ve toplum düzeninin çökmesinin nasıl kişilikleri değiştirdiğini araştırıyor. Kitap her bireyin potansiyel olarak iyi veya kötü olabileceğini, ancak içinde bulundukları çevre ve toplumsal koşulların bu yönlerini nasıl şekillendirebileceklerini ortaya koyuyor. altı. Çocukların toplumdaki yeri. Çocuklar toplumun saf ve masum bir temsilcisi olarak başlangıçta idealist bir toplum kurmaya çalışır. Ancak zamanla çocuklar da toplumdan bağımsız bir şekilde davranmaya başlarlar ne yazık ki. Golding bu süreçte bireylerin toplumdan ne kadar iz- izole olursa ilkel dürtülerinin o kadar güçlendiğini ve nihayetinde kaosa sürüklendiklerini anlatıyor. yedi. Bireysel ve toplumsal sorumluluk. Roman, bireysel sorumlulukla toplumsal sorumluluğun nasıl çatıştığını da irdeliyor. Ralph'in sorumlulukları yerine getirme çabaları, toplumun düzenini sağlamak için gösterdiği çaba, Jack'in ise sadece kendi çıkarlarını gözetmesiyle karşı karşıya gelir. Bu durum bireysel çıkarlarla kolektif çıkarların nasıl çelişebileceğini bizlere gösteriyor. sekiz. Sonuç ve çöküş. Romanın sonunda çocukların yaşadığı kaos ve şiddet dış dünyadaki bir sivil savaşla kesişir. Bu son insanların yıkıcı güçlerinin dışsal bir müdahaleyle ancak durdurulabileceği gerçeğini ortaya koyuyor. Toplumun çöküşü ve barbarlığın yeniden ortaya çıkışı, insan doğasına dair karamsar bir bakış açısı çiziyor. Genel değerlendirme. Sineklerin Tanrısı insan doğasının karanlık yönlerini, medeniyetin inceliğini ve bireysel ile toplumsal sorumluluğun çatışmalarını sorgulayan derin bir felsefi eser olarak kabul edilir. Golding, okuyucuya insanın doğasında barındırdığı kötücül potansiyelin toplum düzeni içinde nasıl şekillendiğini ve medeniyetin temellerinin ne kadar kırılgan olduğunu gösterir. Kitap, bugün bile psikolojik ve toplumsal anlamda güçlü bir etkiye sahiptir. Eserdeki karakterler üzerinden insanın iyilik ve kötülük arasındaki ince çizgide nasıl şekillendiği ve her bireyin potansiyel olarak hem barışçıl hem de yıkıcı bir güç taşıdığı sorgulanır. Bu romanı hem zamansız hem de evrensel kılar. Senin bu kitapla ilgili özel bir analiz veya görüşün var mı diye yapay zeka bana soruyor. Belirli bir kısmı üzerine mi konuşmak istersin? Ben sadece biraz daha detaylı bilgi istedim sevgili seyircilerim. O da tabii diyor. Sineklerin tanrısını daha derinlemesine incelemek için temalar, karakterler, sembolizm ve dil kullanımı gibi çeşitli yönleri ele almak gerek. Eserin sunduğu psikolojik ve toplumsal derinlikler oldukça yoğun. Dolayısıyla her bir katman üzerinde durmak faydalı olacaktır. Bir, birinci tema, insan doğası ve toplumun çöküşü. William Golding bu eserinde toplumun temel yapı taşlarını oluşturan düzen, ahlaki değerler ve insani ilişkide ne kadar kırılgan olduğunu vurguluyor. Adada hayatta kalan çocuklar başlangıçta medeni bir toplum kurmak için çabalarlar. Ancak zamanla doğal içgüdüleri, hayatta kalma dürtüleri ve güç mücadelesi ön plana çıkar. Golding'in eserinde insan doğasının karanlık tarafına dair bir felsefi yorum buluruz. İnsan toplumdan soyutlandığında içindeki ilkel dürtülere teslim olur. Bu onun toplum düzeni içinde ne kadar denetlendiğini ortaya koyar. Ralph'in liderliği başlangıçta halkı düzen içinde tutmayı hedefler. Ama Jack'in ve onun yanındaki grubun gelişen şiddet eğilimleri toplumsal düzenin nasıl hızla çözülebileceğini gösterir. Bununla birlikte Sineklerin Tanrısı'nın en önemli mesajlarından biri şudur. Medeniyetin temeli çok ince bir tabakadır. Ve insanlar ne kadar kültürlü ve gelişmiş olsalar da toplumdan dışlandıklarında içlerindeki vahşi yönlere bir adım daha yaklaşmış olurlar. iki. Karakterler üzerinden insanlık durumunun incelenmesi. Ralph. Ralph romandaki ana karakterlerden biridir ve düzenin, mantığın ve medeniyetin simgesidir. Tıpkı Nietzsche'nin o Apollon Dionysos ikiliğindeki Apollon gibi. İlk başta lider olarak seçilir ve diğer çocuklara adada bir yerleşim düzeni kurmayı öğretir. Ralph'in liderliği düzenli bir toplum kurma ve herkesin birbirine saygı göstermesi amacı güder. Onun hikayesi idealist bir liderin toplumun kırılgan yapısına karşı verdiği mücadeleyi anlatır. Ancak Ralph zamanla Jack ve diğerlerinin büyüyen gücü karşısında zaafa uğrar. Onun hikayesi insanın bireysel olarak sorumlulukları yerine getirmesinin toplumsal bir düzeni sürdürebilmek için yeterli olmadığını gösterir. Jack. Jack romanın başından itibaren liderlik için bir meydan okuma yapar. O arzusuna sadece güç ve kontrol vardır.
Başlangıçta çocuklar düzenli bir hayat sürdürmeye çalışsalar da Jack'in sadizm ve vahşet arzusu gittikçe daha belirgin hale gelir. Jack'in liderliği totaliter bir rejimi simgeler ve burada amaç kişisel güç elde etmek, diğerlerini yönetmek ve korku yoluyla kontrol sağlamaktır. Jack'in Jack'in grubuyla kurduğu avcılık düzeni insanın içindeki ilkel dürtülerin nasıl hızla baskın hale gelebileceğini gösterir. Piggy. Piggy grubun en zayıf ve en mantıklı karakterlerinden biridir. O, Ralph'in yanında durarak akıl ve mantığı temsil eder. Ancak Piggy'nin fiziksel zayıflığı ve toplumdan dışlanması onu diğer çocuklar tarafından küçümsenir. Bu karakter medeniyetin zayıf ve kırılgan yönünü simgeler. Piggy her zaman mantıklı olmasına rağmen adada güçsüzdür ve sonunda bu güçsüzlük onun trajik sonunu hazırlar. Onun ölümüne giden süreç toplumda entelektüel olanın ve zayıf olanın, zayıf olmanın barbarlıkla nasıl yok olabileceğini sembolize eder. Simon. Simon, <clears throat> romanın en mistik ve en insani karakterlerinden biridir. O adada yalnızca doğayı, diğerlerinin göz ardı ettiği derin gerçekleri anlayabilen bir figürdür. Simon, sembolize ettiği saflık ve doğa ile toplumun yozlaşan yapısını eleştiren bir figürdür. Onun sineklerin tanrısını gördüğü sahne, insanın kendi içindeki kötülüğü anlaması ve bu kötülükle yüzleşme süreci olarak yorumlanabilir. Simon'ın ölümü, toplumun masumiyetin ve hakikatin ne kadar tehdit altında olduğunu gösteren trajik bir andır. Roger. Roger, romanın en karanlık karakterlerinden biridir. Başlangıçta sadece Jack'in yanında bir yan karakter gibi görünse de zamanla onun içindeki sadizm ve şiddet daha belirgin hale gelir. Roger, toplumsal romanlar, normlardan tamamen koparak ve korku yayarak diğer çocukları manipüle eder. Onun davranışları adadaki özgürlükten sonra insanların içindeki karanlık potansiyelin ne kadar tehlikeli bir hale gelebileceğini gösterir. üç. Sembolizm, derin anlamlar ve temalar. Domuzbaşı, sineklerin tanrısı. Eserin adını veren sineklerin tanrısı aslında bir domuzbaşı figürüdür ve altındaki sinekler hem barbarlık hem de ölümle ilişkilidir. Domuzbaşı adadaki çocukların içindeki kötücül güçleri simgeler. Jack ve grubunun bu başı tanrı gibi kabul etmeleri insan doğasında var olan karanlık yönlere nasıl tapma eğiliminde olduklarını anlatır. Her, bu sembol her insanın içinde bir sineklerin tanrısı olduğunu ve düzenin çöküşüyle bu karanlık yönün ortaya çıkabileceğini vurgular. Ateş ve duman. Alevler başlangıçta bir umut ve medeniyetin bir sembolü olarak kullanılır. Çocuklar ateşi hayatta kalmak ve dış dünyaya sinyal göndermek için kullanırken zamanla ateşin kontrolden çıkması medeniyetin çöküşünü ve içsel kaosu simgeler. Ayrıca ateşin büyütülmesi insanların hayatta kalma içgüdülerinin de nasıl kontrolden çıkabileceğine dair bir örnektir. Adanın yapısı. Ada bir yandan insanın doğayla ilişkisinin bir yansıması, diğer yandan insanın özgürlük arzusunun ve yıkıcı gücünün bir yansımasıdır.
Ada bir tür kapalı sistem olarak işlev görür. Burada çocuklar medeniyetin dışındaki gerçeklerle yüzleşir. Adadaki yerleşim ve yaşam koşulları, medeniyetin kuralları ve toplumun düzeni ile doğanın doğal kaosu arasında bir karşıtlık kurar. dört. Dil kullanımı ve yazarın tarzı. Golding romanda dil kullanımıyla çok derin bir atmosfer yaratır. Karakterlerin içsel çatışmalarını ve toplumsal değerlerin nasıl eridiğini vurgulamak için sık sık simgesel dil kullanır. Ayrıca karakterlerin zamanla daha primitif ve düzensiz konuşmaları adadaki düzenin nasıl hızla bozulduğunu gösterir. Bunun yanı sıra metinde vahşet ve karanlık unsurlar ön plana çıkar. Ve Golding karakterlerin evrimsel bir şekilde barbarlaşmasını anlamlı bir biçimde işler. beş. Sonuç. Kaos ve medeniyetin çöküşü. Sonuç olarak Sineklerin Tanrısı, insan doğası hakkında karamsar bir görüş sunar. Kitap medeniyetin sadece bir fasat olduğuna, insanların içindeki barbarlık ve şiddet eğilimlerinin ne kadar derinlere gömülü olduğuna dikkat çeker. Çocukların adadaki eylemleri bir toplumun ne kadar kolay çökebileceğini ve temel değerlerin ne kadar kırılgan olduğunu gözler önüne serer. Sonunda adadaki kaos dış dünyadaki medeniyet tarafından sona erdirilir. Ancak bu sona eriş insanlık tarihindeki tüm toplumsal çöküşlerin bir parodisi gibi kabul edilebilir. Sonuç olarak Sineklerin Tanrısı yalnızca bir macera ya da çocukların hayatta kalma mücadelesini anlatan bir hikaye değildir. Golding bu eserde insan doğasının karanlık yönlerini, medeniyetin sınırlarını, toplumsal düzenin bozulmasının tehlikelerini ve bireylerin içindeki barbarlıkla mücadelelerini derinlemesine işler. Bu derinlemesine inceleme eserin hala günümüzde neden bu kadar etkili olduğunu ve felsefi anlamda ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Evet sevgili seyircilerim. Yapay zekamız bu şekilde analiz etmiş Sineklerin Tanrısı adlı eseri. Sizin de muhakkak bu eseri okumanız, bir takım ee, bilgilere sahip olmanız, ee, küçük resmi görmeniz, büyük resmi görmenizde yardımcı olacaktır. Hepinize okumalar dolu, felsefe dolu e, bir gün diliyorum.